Herkese yeniden merhaba. Bugün renkli soft boncuklarla telefon charm yapımını göstereceğim. Bu boncuklarla bir model paylaşmıştım. Şimdi de farklı bir model yapacağım. İstediğim uzunlukta paraşüt ipten kesiyorum. Daha sonra uç tarafına bu şekilde bir düğüm atıyorum. Renkli kalp boncuğumu da geçiriyorum ve bir düğüm daha atıyorum. Boncuklarımı rahat geçirebilmek için uç tarafını bu şekilde yakıyorum. Kristal boncuklardan iki tarafa da 8 adet diziyorum. Aralarına bu şekilde çiçek ve kalp boncuklardan ekledim. Bu boncukları da renk sırasına göre diziyorum. Yapımı gerçekten çok kolay ve zevkli. İsterseniz farklı boncuklarla, farklı renklerle dilediğiniz gibi oluşturabilirsiniz. Diğer tarafını da simetrik bir şekilde tamamlıyorum. Daha sonra uç kısmına da birkaç tane kristal boncuktan ekledim. Uç kısmına birkaç tane düğüm atıyorum. Daha sonra fazlalıklarını kesiyorum. Uçlarını çakmakla yakıyorum ve yapışmasını sağlıyorum.
Bir önceki telefon aksesuarı yapımı videosunda bunun yapımını göstermiştim. Aynısından bu şekilde uç kısmına yerleştiriyorum ve sıkıştırıyorum. Hazırladığım telefon charm'ımı bu şekilde telefon kılıfımın boşluğundan geçiriyorum. Ve farklı modelde hazırladığım telefon aksesuarım hazır. Umarım bu modeli de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.